Dünkü Ghost Real Excel'in timeout aynen helal. O kadar.
Ay mayınınızın da, ebenizin de. Ya siktirin gidin böyle oyunun amına koyarım ya. Daha mayın kurmak nedir? Terörist misiniz amına koyayım?
Emin abi mayın da havaya uçtu.
Tövbe tövbe ya, mayın amını sikeyim bu oyunda ya.
Merhaba chat. Merhaba.
It's a patience, yeah. In this life, I wanna be soaring, to feel sun inside when it's pouring, and I'll fight till anxiety is foreign. I'm so sick of my
Sallıyor bir de.
Oğlum sallama sallama, ben de irite oldum. Normal göster amına koyayım.
Evet bir, bak bir eşyaya bir şey göster, bir tarak göster.
Aa peçete aldı.
Bak siliyor işte, ke kesin kabuk kaldı ya. Aaaa! <laughs> Geldi amına koyayım.
Elimi almak istemedim. Elimi almak istemedim ama.
Eray senin hoşuna gitmiyorsa ben de adam değilim.
Ya Rızcı çok iğrendim ya.
Ya ilk geldi ki.
Böyle bir şansın, böyle kaderin ben var ya, böyle talihin amına koyayım ya. Affedersiniz de yani böyle kaderin şansın. Puh! Ulan düşüyoruz, götü kurtarıyoruz. Bu sefer de adam vuruyor ya. Gerçekten abi insanda biraz da şansı olacak bak. Yani bazen olmuyorsa demek ki zorlamayacaksın bu hayatta. Olmuyorsa olmuyor çünkü. Hani sen ne kadar denesen de olmuyor işte. Bu hayat bu bak. Böyle işte.
İstiyorsanız on yirmi saniye lütfen Gibi Tayland'ın meşhur.
Oğlum git şuradan. Evet. Hmm. Memnun oldum.
Bahsettiğim
Saniye lütfen ileri gibi.
Mahmut abi.
Sandım ya.
Abi ne abi?
Furkan alın lan. O P.
Sen benimkiyle oynarsın, doğru söylüyorsun.
Sen benimkiyle oynarsın, doğru söylüyorsun.
Rakip
Helal.
Dur bakayım chat.
Sağ olasın, Allah razı olsun. Mortal Kombat. Mortal Kombat için bence bunu mesela Twitch'e şey...
Usta sen ne dedin?
Ne dedim Memati?
Yengeye Elif dedin usta.
Bence bunu Kick'e özel yapabiliriz belki.
Lan sesi ne be? İğrenç. Sağ yakın. İşaretleyeceğim onu. İşaretledim.
Anlamıyorsun beni, hiçbir zaman da anlamayacaksın. Ben gidiyorum bu akşam.
Ananı avradını. <laughs> İyi şarkı girmişler ha, ben gidiyorum bu akşamdan sonra.
Ben gidiyorum bu akşam.
Yani oynayabiliyor muyuz? Bende para var. Bir de bunun üstünde eşya var.
Abi. Abi güzel Aldım.
Tamam, tamam.
İçerideyim, içerideyim. Nereye atıyorsun? Gol! Gol lan! <laughs> Nereye atıyorsun diye.
Nasus bir şeyler yapsam olur mu? Hı? Execute range'inde falan girse. Ha Nasus. Overtime'da sen koysan. sekiz yapacak beni. Beni sekiz yapacak. Ah be oğlum ya. Ah be oğlum ya. Neden yaptım ben bunu kendime ya? Bütün ya Allah'ım ya. Eksi altmış altı ne ya? Aaaa!
Lan yaşayan var.
Sekizinde öyle bir sorun yok. İki tanesinde vardır. Zaten onu bilemeyiz ama bazılarından kendilerine bizim arkadaş gitti dikkat bozukluğu var diye gitti amına koyayım. Niye gittiğini soracak olursanız sınav denemeleri kötü geliyordu. Pezevenk kendinde dikkat bozukluğu teşhisi koydu kendine. Yani ona bağladı, anladım. Mal olduğunu mal olduğunu kabul etmedi.
Teşhisti benimki.
Hani o beyin beyinsizliğini kabul etmeyip bende dikkat bozukluğu var dedi gerizekalı. Efendim Nesrin?
Abi Çok sövme, Nesrin çok alındı
on ikinci sınıfta ben böyle
Allah'ım ya Rabbim. Bu ne? Bu ne? Bu kim? Bu bok orospu çocuğu kim solucan?
Kimdir bu yarrak?
Gene amına kodumun merkezine ya. De.
Altı yıl bütün karakterler
Allah'ım yere dökmüş.
Brawl Stars çok iyi olmuş ya müzik.
Hop. Video güzel gidiyor. Farkındayım. O zaman aşağıdan neden abone olmuyorsun be adam? Haydi.
De girişi stunlayacağım. Koş direkt bırak.
Koşuyorum koşuyorum. Instant.
Ananı sikerim aşağı düştüm kanka.
Körüm. Nasıl düştün ya amına koyayım? Nasıl yaptın ya?
Nasıl yani?
Ya benim... Başka bir troll.
Aa valla ben bunları dalacağım ya. Ne yapıyorum lan ben Tarzan gibi? Aa! Amına koydum seni. Amına koydum seni. Amına koydum. Hayırdır lan?
Eksik etmesin Nesin abla. Gerçekten şuradaki adaleti sağlayan bir kişi varsa o da sensin.
Koğuşun hanım ağası, hanım ağa.
Hanım ağamız. Lan! Buna kodumun iki numaradaki.
Gelme.
Sak, sakın, sakın, sakın.
gelme. Hanım ağa, hanım ağa dinlemem. Ayağ
Karınca hortumu. Bir tane de... Aa! O ne lan? Ben oraya girmem. Ben oraya girmem. O ne lan, üstünde bir şey yazıyor bunun. Bu yazıyor muydu zaten? Çok karardı arkadaşlar. Ay!
Bir yaşamdı. Çok zordu her şey.
İstanbul'dan dönerken beni pudradılar, beni pudradılar, beni pudradı, pudraladı, beni pudraladılar. Onu da söyle. <laughs> Beni pudradı, beni pu ne? Aa, bu kelime ne? Pudradı, pudraladılar. Ha? Pu, beni pudraladıları da söyleyemedim biliyor musun?
Adam böyle olmuyor işte. Abi kardeş gibi tam hissedemiyorum ya.
Abi sana bir şey diyeyim mi? Musa Jungle çok oynuyor.
Oğlum biri nefes alıyor. <laughs> Biri, biri nefes alıyor. <laughs> Biri var oğlum içeride. Nefes alıyor. <laughs> Vallahi. Biz
What the hell?
Oğlum hayırdır la? Aa, aa, orada da var. Oh! Oh!
Ee, neye bak?
Numarayı mı ezberledin? Ne yaptın? Büyümüyor galiba abi.
Lan oğlum hizmetle sınır tan- tanımıyorlar onlar. Ben de hani emlak sektörüne yakın bir adam sonuçta.
Hortlatıyorsun abi, niye like'lamıyorsun videoyu diye bir de soruyorsun ya.
Tilt ediyor mu abi Erasmus olayı?
Ya bazen abi otele gidiyorum masaja, adam Kaan Bey Kaan Bey hoş geldiniz yapıyor. Ben izliyorum sizi, çok iyi yayıncısınız. Geçen Erasmus klibinizi izledim, çok güzeldi diyor. Utanıyorum amına koyayım.
Ciddi.
Hortluyor abi. Yapacak bir şey yok. Sence Erasmus'a gidilir mi? Ne düşünüyorsun? Okul kalacak yerimi falan bulmuyor ve nerede staj yapacağımı bulmuyor. Gidilir mi sence? Erasmus nerede bilmiyorum açıkçası. Haritadan bakmak lazım.
Koptum amına koyayım. Sen ciddi misin lan? Ciddi lan bu.
Kanka vallahi.
Cahil Ceyla amına koyayım. Bir de arabadan marabadan attan mattan konuşup duruyor ya kanka.
Ay, koptum amına koyayım.
Uzat uzat kanka, boş ver.
Tabii izleyip de abone olmayan orospu çocuklar var. Onlara hiçbir şey demiyorum.
Çok iyi. Hadi lan Jelert. Ay maşallah hoca. Hoca ölmüşlerinin canını burnundan çeker sikerim. Ona kırmızı. Ha?
Geldi. Taşı beni aslanım. Taşı beni. iki level Smolder'sın. Red buff'ın var. Alas spot'ın var. Kaybetmen imkan. Nereye gidiyorsun ya? Oğlum nereye gidiyorsun lan? Dalga mı geçiyorsun ya? Hadi siktir git ya.
Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Oğlum ne, nereye gidiyor oğlum o? Oğlum arkada gezmesi lazım. Smolder niye rakiplerin içine uçuyor? Mekaniği ne ki onun? Ya öyle bir şey yok. Ben on kere Smolder oynadım amına koyayım. Arkada uçuyor. Niye rakiplerin içine uçtu? Oğlum dümdüz satılmış lan maç.
Tabii efendim.
Dark Steel da bitti.
Bu iş geliyor ya, montlar ne zaman gelir ya yeni sezon?
Neyler?
Mont.
Oğlum yeni sezona mont gelme diye bir şey mi var?
Mont alabiliyoruz mu?
Hayır, hiçbir zaman yoktu ki o. Mont falan.
Ben şimdi mağazaya gidip kışlık mont alamıyor mu şu an?
Oğlum herhangi bir yerde kışlık mont satılıyor muydu LoL'ün içinde? Öyle bir şey yoktu ki.
LoL, ben LoL ne alaka?
İbrahim'cim.
Merhaba prenses. Merhaba, Cennet kuş.
Merhaba.
Cennet kuşu.
Nasılsınız?
Allah ne kadar güzel yaratmış seni ya. O kadar da kibarsın hanım sen.
Ez çiyo baba tenim kuzi kerre.
Bakalım şuna.
Orospu çocuğu lane'e gidiyor ya. Ananı sikeyim, böyle bir şey olmaz ama ya. Gel beraber farm kesen bari.
Kime kızdın dayı?
Yampiri ya, amına kodum neredeyse şeye gidiyor ya. Anasını sikeyim evladım. Orospu çocuğu.
Oğlum hiç beklemiyordum ya.
Ne oldu lan?
Ya.
Evladım.
Ya da sevilmiş ve seven nafile bekler. Bilmez ki giden sevgililer dönmeyecekler. Birçok gider memnun ki yerinde. Çok seneler geçti, çok seneler geçti, dönen yok seferinde. Birçok gider memnun ki yerinde. Çok seneler geçti, çok seneler geçti, dönen yok seferinde. Anne bitti.